Biz burada katma değerli yüksek teknoloji kompozit e, ürünler üretmek için e, bir fabrika kurmaktayız. Burada savunma, havacılık ve marin sektörüne yönelik e, yüksek teknoloji, yani karbon fiberden e, parçalar, ekipmanlar ve konstrüksiyonlar üretmeyi planlamaktayız.
Kınık Organize Sanayi Bölgesi her geçen gün avantajlı bir konuma geliyor. Ee, gerek İzmir-İstanbul otoyoluna yakın olması yirmi kilometre mesafede, gerek Çandarlı, Dikili, Aliağa limanlarına yakın olması cazibesini daha çok arttırıyor.
Katma değeri yüksek bir e, işletme açılacak ve hatta üçe altı ay gibi kısa sürede açılacak. İş istihdamı sağlayacak. E, burada organize sanayinin gelişmesinde emeği geçen başta Sayın Varank Bakanımıza, Genel Başkan Yardımcımız Hamza Dağ'a, Sayın Valimize ve tüm yetkililere teşekkür ediyorum. İşletmeler Kınık'ta açıldıkça Kınıklı gençlerimiz iş bulacak. İş istihdamı artacak. Artı bu işletmenin bir artı yönü de var. Milli Savunma Sanayisinde İHA ve SİHA'ların kompozit yapılması da e, bu Kınık ilçemizden olacak. Stratejik bir önemi olduğu için ayrıca mutluyum.
Kınık için bugün mutlu bir gün. Yeni bir firmamız organize sanayimizde faaliyete geçiyor. İnşallah burada üretilecek e, milli savunma sanayinde kompozit ürünler üretilecek. Bunlar e, milli savunma sanayimiz için çok önemli. Başta Sayın Bakanımız olmak üzere ülkemizin ve ilçemizin istihdamında emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Kınık e, gelişen organize sanayisiyle birlikte ülkenin parlayan yıldızı olacağına inanıyoruz.
Kınık lojistik olarak e, açıkçası e, çok her yere yakın bir yer. Ayrıca burada aldığımız destekler e, hem O S B olsun hem belediye olsun e, hem de buranın coğrafi konumuyla, e, coğrafi konumu sebebiyle Kınık'ı tercih etmekteki e, başlıca sebeplerimiz oldu. E, yavaş yavaş artmak üzere ilk etapta yüz kişiye kadar bir istihdam gerçekleştireceğiz. Burada istihdamın belli bir kısmında kadın e, çalışanlara öncelik vermeyi istiyoruz. Dolayısıyla karma bir yapımız olacak.
Daha sonra şu anda ilk etapta iki bin metrekare civarı bir tesis kuruyoruz. Daha sonrasında bunu beş bin metrekarelere kadar çıkarmayı planlıyoruz. İstihdamda da artan alanımızla beraber iki yüz iki yüz elli kişilere ulaşmayı hedeflemekteyiz. E, Türkiye'de inşaat işleri oldukça hızlı gidiyor. E, yani temeli attığımız bugünden itibaren iki üç ay içerisinde fabrikamız büyük ölçüde tamamlanmış olacak. İçine yapacağımız makine, ekipman yatırımlarıyla beraber en geç önümüzdeki yılın e, Şubat-Mart ayında e, tam kapasiteyle faaliyete geçmeyi planlamaktayız. E, Can Ergün, e, ben firmanın kurucusu ve sahibiyim.
Şu anda yedi yüz yirmi altı dönüm arazi üzerinde kurulu kırk bir sanayi parseli olan Kınık Organize Sanayi Bölgesi her geçen gün avantajlı bir konuma geliyor. Şu anda kırk bir sanayi parselimiz var. Tamamen kırk bir sanayi parseli de dolu durumda. Ee, on bir fabrikamız aktif olarak çalışıyor. üç tanesi inşaat alanında. Ee, geri kalan yirmi yedisinde proje halinde. En kısa sürede de onların da yatırımlarını gerçekleştirmesini bekliyoruz.